Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün benim otelde ilk günüm, pazartesi haftanın başı. Ee, Barış'la beraber otele geldik. Annem daha gelmemiş. Dedik annem bulaşıklarım var, onları yıkayıp geleceğim dedi. Biz de şimdi burada kahvaltı alıyoruz. Daha kimse gelmedi. Ee, servisle geliyor millet. Biz motorla geldik. Biraz üşüdüm o yüzden. Ee, şimdi size etrafı göstereyim kimse yokken. Canlarım, burası bizim yemekhanemiz. Görüyorsunuz kahvaltımızı, öğlen yemeğimizi burada yapıyoruz. Burası. Ekmeğimiz falan orada, çayımız orada. İşte peynir çeşitleri var. Peynirler, zeytin, yeşil zeytin, domates, salatalık. Bir de bu ne? Tereyağı var. Böyle canlarım. Bir de şimdilik olan bir şey bu, tost makinesi var. Ama sonra birkaç güne kaldırılır büyük ihtimalle. Az eleman olduğu için tost makinesi varmış. Şimdi Barışcağızım bize yarım yarım bir tost yapacak. Benim ilk iş günüm oldu, oluyor diye kutlama yapacağız. <laughs> Neyse sonra görüşürüz artık. Belki çıkışta görüşürüz. Size bir daha çekemeyebilirim canlarım, haberiniz olsun. Merhaba canlarım. Merhaba. En son sabah açılış yaptım ve bir daha karşınıza gelemedim. Resmen kayboldum. Ee, ama şükürler olsun şu an evdeyim. Canlarım, o kadar çok yoruldum ki. O kadar <laughs> çok yoruldum ki. Şu an topuklarımın altı ağrıyor. Kollarım ağrıyor. Bir de evde dura dura hamlamışız yani ister istemez. Ee, hani evin temizliğini yapmak gibi değil bu. Hemen iki yap iki otur dinlen diye bir şey yok. Size günüm nasıl geçti, neler yaptık onu anlatacağım. Daha sonra kargom gelmişti. O kargomda neler var onu göstereceğim. Bunları söylerken ve gösterirken e, yüzümde çok yok da birazcık makyaj var. Onları temizleyelim. Sonra da güzelce nemlendireyim. Ee, sonra anlatacağım. Hadi bakalım o zaman hiç kapatmayacağım. Hiç kapatmayacağım. Kargolarımı alıyorum. Ah, yürüyebiliyor muyum? Ayaklarımı hissetmiyorum. Gerçekten o kadar kötüyüm ki. Ah, neyse buna da şükür Hakime, buna da şükür. Canlarım vallahi çok kötüyüm ya. Sabah altıda kalktım. Makyaj temizleme mendili nerede ya? Üf, hiçbir şeye halim yok vallahi. Gerçekten. Ama size anlatmak istiyorum ne oldu, ne bitti. Öyle pek önemli bir şey yok da. <laughs> Tripodumu getireyim. Sizi yine koyacak yer bulamıyorum yoksa.
Şimdilik bekleyin beni. Evet, öncelikle arkadakinin arkada arkadaki dağınıklığın kusuruna bakmayın canlarım. Bir de ekranı sileyim. Evet, bunları önceden ayarlamam lazım ama <laughs> maalesef. Oh, kollarım artık kalkmıyor o derece yani. Şimdi bunu çıkartıp makyajı silmek bile benim için o kadar zor bir şey gibi geliyor ki anlatamam size. Ee, kargomu göstermeden önce dediğim gibi şunları bir halledelim. Ondan sonra anlatarak göstereceğim, uygulayacağım bir şey var sizinle beraber. Şimdi canlarım, öncelikle dün <clears throat> doğru dürüst uyuyamadım. Var ya, dön Allah, dön Allah, dön Allah, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Artık yani internetten uykuya dalma e, şeylerini izliyorum. Çıtırımı da göstereyim sizlere. Oh, anasının kuzusu. Anasının bir tanesi. Özledim bunu ben. Çok özledim. Hadi git. Yani ah çıtır. Ah çıtırın tüyleri. <laughs> Şey ne diyecektim ya. Ha, hem de diyorum ki kendi kendime erkenden uyuyayım ki. Hani uykumu alayım, sabaha dinç kalkayım. Yani düşüncem o yönde. Artık uyuyacağım ya, uyuyamıyorum. Bir de alışkın değilim. Kaç gündür geç saatte yatıp geç kalkıyorum falan. Yani en son öyle böyle derken dalmışım artık. Saat kaçtı bilmiyorum, inanın. Sabah altıda kalktım. Alarmları falan kurdum yüz tane. Hangi birini duyarım diye ilkinde kalktım çünkü otomatikmen. Ee, sonra hazırlandım, işe gittim. Yani birazcık da stres yaptım. Bir yandan makyajımı temizleyeyim. Stres yaptım. Hakime ne stresi, bilmediğim bir yer mi diyeceksiniz. Evet, bildiğim bir yer, çalıştığım bir yer ama ister istemez ne zamandır çalışmadığından dolayı stres yapıyorsun yani. Bir heyecan, bir şey oluyor içinde. Çünkü yeni şeflerimiz geldi, yeni arkadaşlar geldi. Ondan dolayı acaba şefimiz nasıl ki, ne olacak ki, yarın ne iş yapacağız ki? Ya kafamda düşün Allah düşün düşün. Ondan dolayı uyuyamadım büyük ihtimalle. Sonra canlarım ee, uyandım, hazırlandım, gittim otele. Annem falan geldi. Ee, ben oruç değildim. Annem oruç. Üç, birkaç kişi daha oruçtu öyle. Yani yemeğe falan annem gelmedi o yüzden. Ben tek başıma gittim. Ee, diğer e, iş arkadaşlarımızla beraber. Ee, bugün yemekte ne vardı onu da söyleyeyim size. Nohut vardı. Ondan sonra cima pirinç pilavı vardı. Patates kızartması vardı. Bir de çorba vardı da ne çorbası inanın bilmiyorum. Sonra salata falan vardı işte. Makyaj yok ya yüzümde. <laughs> Makyaj hiç yok. Ee, sonra Annemle biz aynı odayı temizledik. Yani ikişer ikişer ayrıldık. Ki, yani kimileri B bloğa gitti, kimileri A bloğa. Biz A bloktaydık annemle beraber. Annem balkonu yıkadı, tuvaleti, banyoyu. Ben de ee, şey yaptım, toz aldım. Oradan sonra mini barı yerleştirdim. Mini barı yaptım. Ondan sonra cuma yastıkları, perdeleri falan çıkardım. Paspas attım. Yani iş bölüşmesi yaptık. Yani annem şunu yaptı, ben bunu yaptım. Öylelikle akşam ettik yani. Saat onda bir molamız vardı. Ee, bir on dakika. Öğle arası molamız vardı on ikiden bire kadar. Ondan sonracığıma da bir de saat üçte de bir on dakika tekrardan molamız vardı. Bu şekilde akşama kadar oda temizledik. Daha açılış yapıyoruz. Hani misafirler falan yok canlarım. Normal e, hazırlık. Yani aslında pek de ne anlatabilirim ki? Normal <laughs> temizlik işiydi. Odaları temizle, paspas at, toz al, boya varsa boyaları kazı, balkon yıka, tuvalet, banyo derken her zamanki yaptığımız şeyleri hep akşama kadar aynı şekilde devam ettirerek yaptık. O yüzden çok yorucuydu. Akşama kadar ayakta kaldım. Vallahi anneme de Allah'ım güç kuvvet ver, verdi gerçekten. Oruç oruç yaptı kadın, helal olsun. Ee, ne diyecektim başka? Öyle ya. Kısacası çok ama çok yoruldum. Bu şekilde. Neyse artık kargomu geçeyim. Kargomu geçeyim. Artık konuşamıyorum bile ya. Zaten konuşamıyordum. Yorgunluktan hiç konuşamıyorum. Ee, Barış şeye gitti bu arada. Beni bıraktı eve. Ee, Manavgat'a gitti ehliyet kursu için. Dersleri var biliyorsunuz. on gün falan ders görmesi lazımmış. Bir kere gördü işte, geçen de söyledim. Bugün de ders var. Büyük ihtimal yarın da var herhalde, bilmiyorum. Beni bıraktı. O kursa gitti. Birazdan gelir büyük ihtimalle. Bir şeyler hazırlarım. En kolayı makarna. Makarna yapıvereceğim. Artık salçalı mı yaparım, yoğurtlu mu yaparım onu bilmiyorum. Bugünlük böyle idare edivereceğim yani. Bu arada canlarım, e, farkında mısınız bilmiyorum ama yüzümdeki şeyler geçti. Allah'ıma şükürler olsun. Çok onu da kafaya takıyordum, stres yapıyordum ama geçti. Neyle geçirdim onu da söyleyeyim size. Her gece, her gece şu dördünü kullandım. Hemen size göstereceğim. Öncelikle Bepanthol'ün kaşıntı kremini, kaşıntı giderici kremini, e, daha sonra bu Hametan'ı kullandım ve e, Madagaskol, ondan sonra Fito. Fito'yu çok kullanmadım ama diğerlerini karıştırıp her gün yüzüme sürdüm. İnanın e, çok çok iyi geldi. Yüzümü pürüzsüzleştirdi, böyle yumuşattı. Harika, her gece yatmadan önce büyük ihtimal sürerim artık. Daha sonra kargomda ne geldi onu göstereceğim. Aa, bir şey unutmuşum, hemen geliyorum.
Sırf unuttuğum şeyi getirmeye gittim. Gerçekten <laughs> yoruldum. <coughs> Artık bu günden sonra her videomda yoruldum, öldüm, bittim dememe hazır olun. Ee, arkadaşlar size söylemiştim önceden, hatırlar mısınız bilmiyorum ama Trendyol'dan güneş kremi sipariş verdim Sinoz'un diye. O geldi. Ee, şöyle göstereyim. Çok ama çok küçük. Zaten elli milim. Ee, avcumun içi kadar bile yok. Şöyle bakarsanız. Bayağı minik. Ee, bir güneş kremi aldım. elli faktörlü ve leke karşıtı e, koruyucu özelliği var. Güneşe çıkmadan yirmi dakika önce diyor kullanınız falan filan. Biliyorsunuz Antalya çok güneşli bir yer olduğu için akşama kadar oteldeyim zaten, sıkıntı yok da e, servis falan bekleyecek oluyoruz. Dışarıda güneşte beklemek zorunda kalıyoruz. Veyahut da Manavgat'a veyahut da dışarıya, denize, güneşe, her şekilde e, lazım olacak. E, işe bir başladım ya. <laughs> Devamı gelir inşallah. E, büyüklerinden almayı düşünüyorum. Sinoz'un değil de farklı bir markanın çok güzel yorumları vardı. Bir de yüz on milimdi. Bayağı büyüktü. Onu alacaktım ama sonra alırım dedim. Şimdilik bunu idare edeceğim. Zaten küçük bir, küçük bir miktarı da yeterli oluyormuş. Sinoz'u bunu alırken yanında indirime giren bir ürün vardı. Ee, onu aldım. yirmi dört K Gold Serum diye şu şekilde geçiyor. Bilenleriniz vardır belki, yüz bakım serumu diye. <clears throat> Kullanımı yeterli miktarda yüz bakım serumunu göz çevresi hariç temiz yüze günde iki defa dairesel hareketlerle uygulayınız diyor. Ee, düzenli kullanıldığında içerdiği bileşenler ve altın tozları sayesinde cildin ışıltısını arttırmaya, yaşlılık belirtilerini önlemeye ve nem dengesini sağlamaya yardımcı olur diyor. Bunu şimdi sizinle beraber kullanacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Yanında da bunu hediye olarak yollamışlar. Şöyle küçük bir paket Sinoz'un e, arındırıcı kil maskesiymiş bu. Bir kullanımlık. Bunu da müsait bir zamanda, şimdi bugün maske yapacak havamda hiç ama hiç değilim. Artık izinli olacağımın bir gün öncesi yaparım onlara. Ama şimdi sizinle bunu merak ettiğim için denemek istiyorum. Kimin gözü kaldı söyler misiniz? Allah'tan sağlammış. Bunu yorumlarda belirteceğim. Sağlam olduğunu. Ay nasıl gitti? Neyse. Şöyle bir şişe. Buradan yapacağız sizle beraber şimdilik. Bunu heyecanla bekliyorum. İçinde altın par-, altın tozu parçacıkları varmış. Ee, cam zaten canlarım. Göz çevresine getirmiyoruz. Aynen aynen. Niye çıkartıyorum ki? Göz çevresine. Şu şekilde buradan alıp Bu şekilde uyguluyoruz. Gerçekten minik minik altın parçacıkları var, biliyor musunuz? Bakın boynumun üstünde. Böyle dairesel hareketlerle masaj yapar gibi yüzüme yedireceğim. Bu yaşlılıkla alakalı değil de canlarım, hani böyle neme e, doyduruyor ve pürüzsüzleştiriyormuş diye yazıyor olduğu için aldım ben buna. Yoksa ihtiyacım yoktu normalde. Ama yüzüme de bakmak istiyorum. Son zamanlarda bayağı bir kötü oldu. Bu arada sadece medikalden sonra buralar böyle çıkmıştı. Şu an çok çok memnunum. İyi ki de gitmişim. Zaten öbür aya tekrardan gideceğim. Mayıs'ta. Sonra Haziran'da da Temmuz'da da. Çünkü dört seanslık almıştık biliyorsunuz. Ondan dolayı gideceğim. Aşırı hızlı emdi. Yani yüzüm direkt emdi ya. O altın parçacıklar nereye gitti, pardon ayıptır sorması. Onu da mı emiyor kız bu? Neyse. Aynen böyle işte ya. Üf, yoruldum zaten. <laughs> Zaten bu böyle durur. Gece yatmadan önce de yine dediğim gibi bunları da süreceğim. Geçmiş olmasına rağmen süreceğim. Çünkü yüzümde gerçekten iyi bir his bıraktığını düşünüyorum ben. Arada ara veririm ama o şekilde devam edeceğim. Başka ne diyeyim canlarım ya. Hepinize teşekkür ederim bu arada. Instagram'da e, ilk iş günüm diye paylaşmıştım. E, tebrik edenler, hayırlı olsun diyenler e, oldu. Bol bol yorum ve mesaj aldım. Hepinize çok teşekkür ederim. Instagram'dan da takip etmiyorsanız Barış Hakime Yuva sıfır bir olaraktan takip edebilirsiniz canlarım. Artık elimden geldiği kadar burada da tabii ki aktif olmaya çalışacağım ama çok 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 her gün olamayabilirim. Bugün sadece size bilgilendirme amaçlı bu videoyu çektim. Hani işe başladığımı bilin, çok yoğun olduğumu ve yorgun olduğumu bilin diyerekten hani bu videoyu çekiyorum. Yani ne bileyim, otel bir düzene girene kadar, otel açılana kadar birazcık zor oluyor biliyorsunuz. Yani kapanış ve açılış çok çok zor oluyor. Ee, elimden geldiği kadar yine de sizlere çekmeye çalışacağım. Siz de benden desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Abone olmak ücretsiz, beğenmek ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret e, alınmıyor. Sadece bana destekte bulunmuş oluyorsunuz. Abone olursanız, beğenip yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Yanlış bir şey söylediysem ya da söyleyemediysem, konuşamadıysam e, gerçekten kusura bakmayın. Yani bir daha söyleyeyim mi? Yorgunum çünkü. Çok yorgunum. Ee, uzanmak istiyorum.
Birazcık Barış gelene kadar şöyle bir dinleneyim. Sonra yemek hazırlamaya başlayacağım. Ee, öyle canlarım. Burada da artık videoyu sonlandırayım ki size bu akşam hemen yükleyeyim. Siz bu videoyu izlerken ben de büyük ihtimalle kahvemi almış kahvemi yudumluyor olurum herhalde diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ya da Hakime yorgunluktan küt bayılmış yatıyor da olabilir. Her şey olabilir yani. Ben de garantisini veremiyorum şu an size. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Unutmadım, unutmayacağım da. Buralardayım, merak etmeyin. Instagram'da daha çok aktif olabilirim dediğim gibi. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada şunu söylemedim. Şeflerim gerçekten çok çok iyiler. Ee, bugün farklı bir şef baktı bize. Ee, kendisini çok sevdim. Ee, çok iyi, anlayışlı. Bütün şeflerimiz öyle. Hepsinden Allah razı olsun. Tamam. Hadi uzatmıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.